Enerji Yatırımı uzmanı Cengiz Güneş de telefon hattımızda. Cengiz Bey merhaba.
İyi yayınlar efendim.
Çok teşekkürler. Şimdi bu sürecin bundan sonra ne olacağını soracağız ama öncelikle şunu bilmeyenler için açıklamakta fayda var herhalde. Bu 12 firmaya ön yeterlilikte tamamsınız dendi. Bu çok hayati bir aşama mıydı? Ön yeterlilik alamayanlar oluyor mu daha bu ilk aşamada? Bu neyi ifade ediyor?
Efendim şimdi hayati bir aşama değil ön yeterlilik aşaması. Çünkü burada teknik yeterlik dediğimiz daha önce bu faaliyetle bulunmuş olmak gibi bir teknik yeterlik aranmıyor. Tamamen mali yeterliklerle bu iş yürütüldüğü için hayati bir aşama değil. Dolayısıyla da burada mali açıdan ciro olsun, karlılık olsun veya diğer reşyolar olsun, bunları tutturan firmalar bu yeterlik aşamasını geçiyor. Daha sonra da mali teklif aşaması gelecek bu aşamadan sonra.
Peki ne olacak bundan sonra? Bir gidelim mi aşama aşama? Neler bekliyor bizi?
Şimdi efendim burada şöyle bir konu var. Daha önce biliyorsunuz Boğaziçi, Gediz bölgesi, Akdeniz bölgesi ve İstanbul Anadolu yakası ile Toroslar bölgesi yatırımcılar tarafından fon bulunmadığı gerekçesiyle iptal oldu ve bunların teminat mektupları gelir kaydedildi. Süre uzatımına rağmen herhangi bir fon bulunmadı. Buradaki temel politika yanlışlığı bu bölgelerin hepsinin aynı anda çıkıyor olması. Şimdi bakınız yine şu anda Boğaziçi'nde yeterlik alanları yayınınızda verdiniz. Bunun yanı sıra Akdeniz bölgesi içinde yeterlik alan 9 tane grup söz konusu.
Evet.
Bu 9 grubun 5 tanesi zaten halen dağıtım bölgesi çalıştıran şirketler ve Akdeniz bölgesinde, yani Antalya bölgesi, Isparta, Burdur bölgesi, bu bölgede bu 9 firma yarışacak ve dediğim gibi bunların 5'i bölge gene bu bölge içerisinde, yani dağıtım faaliyeti sürdüren şirketler. Boğaziçi'ne baktığımız zaman ise Boğaziçi'nde de 6 firmanın yine bu saydığınız 12 firmadan 6 firmanın yine halen dağıtım bölgesi işlettiğini görüyoruz ki bu firmaların bir kısmı zaten yine Akdeniz bölgesine de teklif vermiş vaziyette.
Hı hı. Evet.
Yabancı açısından baktığımız zaman sadece Boğaziçi bölgesinde bir tane yabancı görüyoruz. Sonuçta bu bölgelerin ard arda ihaleye çıkması fon açısından bir sıkıntı yaratıyor. Geçmişte yaşanan konu da buydu. Aynı firmalar aynı bölgelere teklif verdikleri için ve yabancı fon da bulamadıkları için, çünkü dünyada bir fon daralması söz konusu, bu firmaların fon bulmada sıkıntı çektiğini görüyoruz.
Hı hı.
Burada ikinci bir handikap söz konusu. O handikapta bu özelleştirmelerin ilanı ile birlikte birçok özelleştirme ilanı var. Bakın Hamitabat Santralı'nın özelleştirme ilanı var. Linyit sahalarının özelleştirilmesiyle ilgili Türkiye Kömür İşletmeleri Kurumu'nun ilanları var. Bu sektör dışında ise fon açısından 3. Boğaz Köprüsü'nün fon arayışı var. Hastane yapımlarıyla ilgili yine fon arayışları var. Ve diğer taraftan otoyolların ihalesiyle ilgili yine fon arayışı var. Ayrıca da bu firmaların çoğu sektörde yer aldığı için bunların kendi projeleri var. Dolayısıyla fon kısıtlı olduğuna göre bu fon nereye gidecektir konusu gündeme geliyor veya bu kadar fon Türkiye'de mevcut mu? Çünkü yabancının bu işler içerisinde olmadığına baktığımız zaman Türkiye içerisindeki fonları konuşmamız gerekiyor ve bir de geçmişte yapılan ihaleler söz konusu, deklare edilmiş bir fiyatlar söz konusu.
Evet.
Örneğin Boğaziçi için daha önce iptale konu olan ihalede deklare edilen fiyat, yani firmanın birinci gelen firmanın deklare ettiği fiyat 2.290, yani 2 milyar 290 milyon dolardı ve bu ödenemedi ve hakikaten de bu ekonomik bir teklif değil.
Hı hı. Evet.
Yani burada işin ekonomisinin bozulmaması önemli.
Evet.
Çünkü
Ama bu süreçte herhalde bütün bunlara zaten dikkat edilecek gibi de görülüyor.
burada şöyle bir
Hı hı. Çok kısaca alalım.
değişiklik yapıldı dağıtım şartnamesinde.
Hı hı.
Geçmişte yaşanan bu sıkıntılar nedeniyle hisse satış sözleşmesine davette, bundan sonraki aşama demiştiniz, oraya dönüyorum. Hisse satış sözleşmesi, yani ihale olduktan sonra hisse satış sözleşmesine davette geçici teminat kadar bir ek teminat alınması gündeme geldi.
Evet.
Yani daha ciddi bir süreç yaşanması için. İkincisi de teklif bedeli dolar, halbuki bu şirketlerin gelirleri TL idi. Bununla ilgili de bir düzenleme yapıldı. O da sözleşme tarihi itibariyle kurun sabitlenerek vadeli ödemelerin Türk lirası olarak yapıldı.
Evet.
Bir konuda peşin daha geçmişteki yapılan ihalede şimdi sözleşme sırasında %30'unu peşin bedel alınması, kalan kısmında 4 eşit taksit halinde 4 yılda ödenmesi gibi bir düzenleme getirildi. Bu yumuşatıcı önlemler nedeniyle belki daha fon açısından daha fonlanabilir bir yapıya doğru gidiş söz.
Bir unsur. Hı hı. Evet. Eli rahatlatıcı bir özellik taşıyabilir. Çok teşekkürler Cengiz Bey bizimle beraber olduğunuz için diyelim ve hemen reklama gidelim.
Evet, evet.